Sustuklarımızdan da sorumluyuz. Amerika ve İsrail'in Gazze'ye yönelik yeni işgal
من الشيطان الرجيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugün burada hepimizin onuru olan Gazze halkı ile dayanışma içerisinde olduğumuzu göstermek ve dünyanın baş belası konumundaki ikili Trump ve Netanyahu ile anladığı dilden konuşmak üzere toplandık. Gönül isterdi ki bugün burada bir seneye aşkın bir süreçte Gazze'de insanlık tarihinin en büyük soykırımlarından birini gerçekleştiren Netanyahu'nun yargılanması vesilesiyle toplansaydık ve bu meydanı elhamdülillah nidalarıyla inletseydik. Ama İslam ülkelerinin liderlerinin aciz duruşu nedeniyle bugün yeni bir küstahlık karşısında buradayız. Bildiğiniz üzere Siyonizmin en büyük müttefiki konumundaki evangelizmin kuklası olan ABD Başkanı Donald Trump haddini aşmış ve Gazze üzerinde kirli planlar kurmaya başlamıştır. Gazze'yi bir Monopoly oyunu objesi sanan Trump, yeryüzünün en izzetli beldesine göz dikmiş ve hatta bu toprakları cehenneme çevirmekle tehdit etmiştir.
Katil İsrail, işbirlikçi ABD. Katil İsrail, işbirlikçi ABD. Katil İsrail, işbirlikçi ABD.
Adil bir düzenin hakim olduğu normal bir dünyada demir parmaklıklar arkasında olması gereken soykırımcı Netanyahu ile el ele veren Trump'ın Gazze'ye yönelik tehditleri asla kabul edilemez. Gazze'de yıllardır devam eden insani trajediye sessiz kalmak daha büyük bir insanlık ayıbı iken Trump'ın açıklamaları bu gangsterin insanlıktan zerre pay almadığının bir göstergesidir. İnsanlık onurunu ayaklar altına alan Trump'ın Filistin halkını tehdit eden ifadeleri alenen bir savaş ilanıdır. Trump, İsrail rejiminin bir seneye aşkın bir süreçte verdiği leşlerden bir ders alamamış olacak ki yeni bir macera arayışına girmiştir. Madem öyle, savaş hoş gelmiş, sefa getirmişti. Yaşarken şehit, ölürken diri olan bir medeniyetin evlatlarının en son korkacağı şey savaştır. Bu bağlamda Donald Trump'a tavsiyemiz, Irak'ta ve Afganistan'da uçak uçak taşıdıkları cesetlerin sayısını Pentagon'a sormasıdır.
İsrail rejimini rezil rüsva eden Filistin direnişi, Gazze'ye göz diken ABD conilerini yatay bir şekilde ülkelerine de döndürmeye muktedirdir. Trump ile Netanyahu ikilisinin şeytani planlar peşinde koştuğu, İslam ülkelerinin aziyet içerisinde olup bitecekleri beklediği bir süreçte Filistin direnişine olan güvenimiz tamdır. Filistin direnişindeki kardeşlerimiz bilmelidir ki bizler Anadolu insanları olarak daima onların yanındayız. Değil bir tek canın, Gazze'de akacak bir damla kanın hesabını ABD ve İsrail firavunlarından sormaya yeminliyiz. Bizler gönlümüzde özgür Kudüs sevdasını taşırken Trump karşısında sus pus olmuş İslam ülkelerinin liderlerine de bir çift kelam etmek isteriz. Derhal ve derhal ülkenizdeki ABD üslerini kapatınız. Ülkelerinizdeki ABD üsleri aracılığıyla Gazze'ye bir bomba düşer ise sizler de bu cinayetin bir parçası olursunuz. Haydut Trump'a karşı anladığı dilden konuşunuz. Bir hınzırın karşısında eğilip bükülmeyiniz. Zaman izzeti kuşanma zamanıdır. Bizler Gazze halkının maruz kaldığı zulme ve küstah tehditlere karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Yeryüzünün en şerefli beldelerinden biri olan Gazze'mizi canımız pahasına savunacağız. Adil bir düzenin kurulup başta Filistin olmak üzere İslam coğrafyasının selamete kavuşması için bir an olsun durmayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle Filistin'in yiğit evlatlarına kucak dolusu selam gönderiyor. Donald Trump ve Benjamin Netanyahu isimli iki gangster terörist istedi diye topraklarımızdan vazgeçmeyeceğimizi dile getiriyoruz.
Gazze Filistinlilerindir. 10 yıllardır Filistin'de büyük zulümler işleyen işgalci İsrail 7 Ekim sonrasındaki süreçte ise saldırılarını daha da artırdı. Apartheid rejimi İsrail 15 ay boyunca Filistin'de insanlık dışı saldırılarda bulundu. Gazze'de tam anlamıyla bir soykırım yapan işgalcilerin saldırılarında 14 binden fazlası enkaz altında kaybolanlar olmak üzere 61 binden fazla insan şehit oldu. İşgalciler Gazze'de insan haklarını ve savaş hukukunu hiçe sayarak çocuk, kadın, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin saldırılarda bulundu. 19 Ocak'ta varılan ateşkes anlaşmasından bu yana ateşkese uymayan işgal rejimi İsrail düzenlediği saldırılarda çok sayıda Filistinliyi katletmeye devam etti.
Amerikan Başkanı Donald Trump, Gazze'ye yönelik olarak yaptığı açıklamalarla İsrail zulmüne arka çıkıyor. Tarihin gördüğü en barbarca zulümleri işleyen Siyonistlere destek veriyor. Gazze'yi satın almaktan, Gazze'yi ABD yetkisi altına almaktan söz ederken kanlı ve karanlık işbirlikleriyle binlerce kilometre öteden Orta Doğu'yu dizayn etmeye çalışıyor. 10 yıllardır İsrail zulümlerine karşı topraklarını koruyan, zilleti kabul etmeyen, zorbalığa boyun eğmeyen Filistinlilerin kendi toprakları olan Gazze'den çıkarak başka ülkelere gönderilmelerinin planları yapılıyor. Bu gerçekleşmeyecek hayalin sahiplerine sesleniyor ve diyoruz ki Gazze dün olduğu gibi bugün de Filistinlilerindir.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin.
Gazze dün olduğu gibi bugün de Filistinlerindir, yarın da Filistinlilerin olacaktır. Apartheid rejimine verilen destekler sonlandırılmalıdır. Yalnızca vatanlarını işgale teslim etmedikleri için ağır bedeller ödeyen, yakınlarını kaybeden, evlerini kaybeden ve her an kendi hayatlarını kaybetme tehlikesi bulunan Filistinliler haklı davalarından asla vazgeçmiyorlar. Filistinli kardeşlerimiz verdikleri mücadelede işgale direnmeye devam ediyorlar. İsrail ateşkes anlaşmasında yer almasına rağmen Gazze şeridine yeterli insani yardım girişini engelliyor. Anlaşmada mutabık kalınan sayılardaki çadır, konteyner ev, iş makinesi, hastanelerin yenilenmesi için gereken inşaat malzemeleri, gıda ve temel ihtiyaç maddeleri gibi acil ihtiyaç kalemlerinin girişine ya hiç izin vermiyor ya da anlaşmadaki miktarın çok azının girmesine izin veriyor. Tedavi için yurt dışına sevk edilen hasta sayısı da anlaşmada bulunan sayının çok altında kaldı. Gazze Sağlık Bakanlığı, İsrail rejiminin ateşkes anlaşmasının insani protokollerini uygulamayı reddederek devam ettiğini duyurdu. Bakanlık ayrıca Gazze şeridindeki hasta ve yaralı çocukların tıbbi imkanlarının yetersizliği nedeniyle ölümün eşiğine geldiğini, İsrail'in hastaneler için olmazsa olmaz ihtiyaç maddesi olan elektrik jeneratörlerinin girişini engellemeye devam ettiğini bildirdi. Tüm Filistin ve Kudüs sevdalıları olarak bu davayı savunmaya devam edeceğiz. Türkiye'yi, uluslararası mekanizmaları ve herkesi harekete geçmeye ve İsrail'in attığı hukuksuz adımları ve işgali durdurmaya çağırıyoruz.
Ve son olarak herkese sesleniyoruz ve diyoruz ki tüm dünya halkları tepkisini açıkça göstermelidir. Bütün İslam ülkeleri ve halkları bir araya gelip tepkisini ortaya koymalıdır. İsrail hukuksuz işgal hareketi ve katlettiği insanlar için uluslararası hukuk önünde hesap vermeli ve tüm dünya vicdanında hapsedilmelidir. Bizler Türkiye'nin sivil toplum kuruluşları ve halkı olarak Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür oluncaya kadar mücadelemizi tüm gücümüzle sürdüreceğiz.